Çocuk tacizine sanal zemin. Facebook'ta yarım milyon abonesi bulunan Avatarya adlı oyun çocuk tacizine zemin hazırlıyor. Ailelerin bir haber olduğu büyük tehlike, çocuklara sanal karakterlerle gayrimeşru ilişki yaşama ortamı sunuyor. Çocuk tacizine sanal zemin yirmi Nisan iki bin on altı Çarşamba sıfır sekiz sıfır bir. Şule Altınal, İstanbul. Uzman pedagog Demir Döven'e göre Avatarya dehşet verici bir oyun. Henüz yargılama sistemi oluşmamış çocuklar sanal gerçek ayrımı yapamıyor ve oyun gerçek.